Son birkaç yıldır zor zamanlar yaşadım. Bazı kayıplar ve birçok değişiklik oldu hayatımda. Bunların neticesinde yeniden bir dönüşüm sürecine girdim. Bu dönüşüm süreci bana hayatta kendim gibi olmanın, hatta bence daha doğru ifade edelim, kendim olmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Öz Furkan'a ulaşabilmenin yolunun içimdeki çocuğa dönmek olduğunu keşfettim. Merhaba, beni ilk defa görenleriniz için ben Furkan, dijital görünürlük işiyle uğraşıyorum. En büyük hobim kendimin daha iyi bir versiyonuna ulaşabilmek için çabalamak. Bu aralar sıklıkla içimdeki çocuk mevzusunu düşünüyorum ve bugün de bu konuyla ilgili biraz konuşmak istedim. Aslında bu konunun önemini kendimi sürekli bir şeylere zorlarken bulduğumda fark etmeye başladım. Önümde yeni projeler ve hedefler olmadan yaşayamayanlardan olduğumu söylememe gerek yok herhalde. Bu projeler ve hedefler konusunda motivasyonum gün geçtikçe daha da azalıyordu. Yapılacaklar listem şiştikçe şişmeye başlamıştı ve bu durumun sürdürülebilir olmadığını fark ettiğimde düşünce yapımda bir sorun olduğunu fark ettim. Fark ettiğim şey aslında şuydu. Artık işleri gerçekten yapmak istediğim için değil, kendimi yapmam gerektiğine ikna ettiğim için yapmaya başlamıştım. Peki buna ne sebep olmuştu? Açıklıyorum. İçimdeki çocuğu uzun zaman önce küstürdüğüm için bu haldeydim. İçimdeki çocuk uzun bir süredir ne halin varsa gör şeklinde takılıyordu. Çünkü onun isteklerini uzun süredir görmezden geliyordum. İçimdeki çocuğun istekleri ne diye sordum önce. Tabii cevap alamadım. Çünkü yaklaşımım doğru değildi. Pedagojik eğitimde de öğretildiği üzere önce onun seviyesine inmem gerekiyordu. Onun seviyesine inip onu gerçekten dinlediğimi hissettirmem gerekiyordu. Bunun ardından yeni sorum şu oldu. Gerçekten ama gerçekten ne yapmak istiyorsun? Yalnızca bu soruyu dile getirmek bile farklı bir uyanış yarattı bende, biliyor musunuz? Sanki uzun süredir bu soruyu birinden duymayı bekliyormuşum meğerse. Çünkü aslında içimdeki çocuk başkası değildi. Yani tam olarak bendim. İçimdeki çocuk tam bir çocuk cevabı verdi. Oyun oynamak, görülmek ve eğlenmek istiyorum. Bu kadar basit. Bunlar basit bir çocuk cevabı olmakla birlikte aslında okkalı bir itiraf serisiydi benim için. Peki, dedim yutkunarak. O zaman biraz oyun oynayalım ve seni daha görünür kılalım ve bunları yaparken de eğlenip eğlenmediğimize bakarız dedim. Ne geliyor aklına ilk diye sordum.
İçimdeki çocuğa bazı cevaplar verdi. Ben de onları uygulamaya koydum. Önce dedi ki yapay zeka diye bir şey çıkmış, onunla bir şeyler yapamaz mıyız? Dedim olur. Yapay zeka ile görseller ve videolar üretmeye başladık. Bu eğlenceli bir oyun oldu. Sonra ben aslında yıllar önce müzik yapmayı denemiştim. Hadi onunla bir geri dönelim dedi. Yine yapay zeka ile bu sefer müzik üretmeye başladık. Bunları yapıp ona kulak vermeye başlayınca birden büyük bir adam gibi, tabii bu istekler arasında da haftalar geçiyor her birinin arasında bu arada. Hadi biraz da para getiren işler yapalım dedi. Hay hay dedim ve başladım çalışmaya. Ve bunu memnun bir şekilde söylediği için asıl işime daha sıkı bir dönüş yaptım. Asıl işim demişken bu videonun sponsoru olan Monomotion'dan bahsetmeden geçemeyeceğim. Benim bu videoyu çekmeme olanak tanıyan Monomotion Studio her türlü prodüksiyon isteğine yüzde yüz cevap veriyor. Üstelik sadece Türkiye ve Avrupa'daki çekim işlerini değil, aynı zamanda her türlü dijital görünürlük işlerini de üstleniyor. Siz de dijital dünyada varlık göstermek istiyorsanız Monomotion Studio'nun web sitesi veya Instagram hesabı üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. İçimdeki çocuk kısa bir sürede yetişkin hale gelmişti. Onu haftalar içinde büyüttüğüm için mutlu olsam da sonra hemen başka bir şey fark ettim. Bu durum aslında bir tuzaktı. O çocuğu büyütmek, onu daha olgun görmek haz veren bir durum olsa da aslında o çocuk hiç büyümüyordu. O sadece yetişkin taklidi yapan bir çocuk olabiliyordu. Bu gerçekten de önemli bir nokta ve bunun üzerine durmak gerekiyor. Bir de zaman zaman bu durum sadece benimle mi ilgili, bu benim çocuksu ruhumla mı ilgili yoksa bu herkesin içinde olduğu bir durum mu diye düşündüm. Eğer bu bir mekanizmaysa bu mekanizmanın herkeste olup olmadığını sorguladım. Ve bence cevap bu mekanizmanın herkeste aynı olduğu. Büyük bir çoğunluğun bu mekanizmanın farkında olmadığını, değil içindeki çocuğa kulak vermek, aksine onu bir odaya hapsedip sesinin hiç çıkmamasını sağlamaya çalıştığını gözlemliyorum çoğu kişide. Ve bu durum karşısında sadece üzülüyorum. İçimdeki çocuğu keşfetme esnasında bana en çok yardım olan şeylerden biri yazmak oldu. Ancak yazarken derinlerdeki seslere kulak verme fırsatı yakalıyor insan. Ve bunu bir pratik haline getirdiğinde de artık yeniden yeniden derine inme çabası göstermesine gerek kalmıyor. Artık nasıl diyeyim bir balkon komşusu kadar yakın oluyor içindeki çocuk ona. Günlük yazma konusunu çok önemsiyorum. Hatta bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Peki, içimizdeki çocuğun sesinin cılızlaşmasına sebep olan ve sonra da ona dönmemizi engelleyen unsurlar neler diye düşündüğümde aklıma birkaç nokta geliyor. Bunları fark etmeden içimizdeki sesin gürleşmesini sağlamak çok mümkün değil bana kalırsa. Gelin birlikte bu sebeplere göz atalım. bir. Yetişkince davranma baskısı.
Olgun ve ciddi davranmamız gerektiği yönündeki toplumsal baskılar, rezil olmanın dünyanın sonu olduğunu hissettiren alaycı cümleler, içimizdeki çocuğun sesini bastırmamıza neden olan en önemli durum. Buna karşı durmak için hep birlikte şunu söylememiz gerekiyor. Yaşasın rezil olma özgürlüğü. iki. Kendimize karşı çok sert davranmak. Nedense kendimize karşı mükemmelliyetçi bir tavır takınıyoruz. Biz kendimize canın sağ olsun be demek ne, neden bu kadar zor anlamıyorum. Bunu demedikçe o çocuğun hevesi de kırılmaya devam ediyor. üç. Çocukluk döneminde yaşadığımız bazı olumsuz deneyimler. Erken yaşta yaşadığımız bazı kötü deneyimler hayatın işte kolay olmadığını, bu gaddar hayatın içinde eğlence ve keyfe pek yer olmadığını, bu hayat boyunca hep çabalamak gerektiğini öğretiyor. Halbuki hayatta güzel sürprizler, tatlı tesadüfler de var. Bunları hiç aslında unutmamak gerekiyor, aklımızdan çıkarmamak gerekiyor. dört. Kariyer ve başarı odaklılık. Kariyer ve para önemsiz demiyorum fakat bunların keyiften daha önemli olduğunu kanıksamamamız gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla en güzel başarılar keyiften doğuyor ve biz bu gerçeği kaçırıyoruz. beş. Kendimize karşı özenli olmamak. Gün içinde beş dakika durup mümkünse ayna karşısında nasılsın, nasıl gidiyor, keyifler nasıl diye sormuyoruz. Adeta kendimiz yokmuşuz gibi davranıyoruz. Ve bunun aslında dijital dünyada geçirdiğimiz vakitle de çokça alakası var bence. Başka hayatları çok fazla içselleştiriyoruz ve bu sebeple de kendi içsel farkındalığımızı azaltıyoruz. Bunlar sebeplerdi. Peki ne yapacağız? Nasıl bu durumun üstesinden geleceğiz? İçimdeki çocuğu dinlemeye başlamak ve bu güzel alışkanlığı sürdürmek için birazdan bahsedeceğim adımları uygulamanın benim hayatımda oldukça faydalı olduğunu gördüm. bir. Çocukken sevdiğimiz aktiviteleri hatırlamak. Örneğin küçükken tencerelere vurup müzik yapar mıydınız? Veya evcilik oyunu esnasında herkes anne baba olurken siz birilerinin fotoğrafını çeken paparazzi rolünde miydiniz? Bunların her birinde yakalanılabilecek ufak farklı duygular var. Bu duyguların peşinden gitmek anlam arayışı konusunda oldukça yararlı oluyor. iki. Kendimizle daha çok konuşmak. Bu ayna karşısındaki bir hal hatır seansı da olabilir, az önce bahsettiğim gibi, ya da günlük yazma rutini de olabilir. İkisinin de kendince faydaları var. üç. Kendine karşı daha şefkatli olmak. Bu da üzerine ayrı bir video çekmeyi gerektirecek kadar önemli bir konu. Ama özetle şunu diyebilirim. Aciz bir insan olduğumuzu kabullenmek ve bunu kendimize hatırlatmak inanılmaz rahatlatıcı.
dört. İçimizdeki çocuğa karşı sabırlı olmak. Bazen içimizdeki çocuğun fazlaca yaramaz veya şımarık olduğunu fark ettiğimiz olabilir. Bu durumda adeta gerçek bir çocukla karşı karşıyaymış gibi düşünüp onun neden öyle davrandığını anlamak çok çalışıyor. beş. Bir uzmandan yardım almak. Belki küçükken yaşadığınız bazı olaylar içinizdeki çocuğa erişmenizi engelliyor olabilir. Zihniniz o kısmı tamamen kapatmış olabilir. Orayı açabilmek için bir psikologdan yardım almak iyi bir fikir olabilir. Evet, içimdeki çocuğu memnun edince hayat daha başka gözükmeye başladı. Evdeki eşyalara bile farklı bir gözle bakmaya başladım. Yani bir sandalyeye baktığımda onun bir hacminin ve cisminin olduğunu idrak etmeye başladım. Bu durum zaman zaman deliriyor muyum acaba diye hissettirdi ama daha fazla anda kalmamı sağladığını fark ettikçe bu durum aslında hoşuma gitmeye başladı. Sözün özü, hayatın binbir zorluğu içerisinde içimizdeki çocuğu susturmak zorunda kalabiliyoruz bir şekilde. Fakat o çocuğu ne kadar yüksek sesle konuşturursak hayattan aldığımız keyif de bir o kadar artıyor. Bu sebeple diyebilirim ki eğer içinizdeki çocuğu ihmal ettiğinizi düşünüyorsanız ona bir kulak vermeyi ve onun başını hafifçe okşamayı bir deneyin mutlaka.